Bugün sizlere kahvaltıya çok yakışacak, elinizdeki bayat ekmekleri değerlendirebileceğiniz çok lezzetli bir kahvaltılık tarif vereceğiz. Az malzeme ile bu nefis tarifi kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Tarifimiz için öncelikle bizim yağı eritiyoruz. Derin bir kaseye yumurta, süt, eritmiş olduğumuz bizim yağı ekleyip çırpıyoruz. Kabartma tozu ve tuz ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Ufaladığımız peynir, kıydığımız maydanozu ilave edip karıştırıyoruz. Küp şeklinde doğradığımız bayat ekmekleri ilave edip sosunu çekene kadar karıştırıyoruz. Bizim yağ ile yağlamış olduğumuz fırın kabına ekmeklerin yarısını alıyoruz. Üzerine hafif bastırıyoruz. Ardından rendelemiş olduğumuz kaşar peynirini ekliyoruz. Kalan ekmekleri de üzerine ilave ediyoruz. Ve üzerine iyice bastırıyoruz. Bu şekilde dilim almamız daha kolay olacak. Önceden ısıtılmış fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından tezgaha alıyoruz. İlk sıcaklığı gittikten sonra dilimleyip servise sunuyoruz. Bayat ekmekleri değerlendirebileceğiniz, hazırlaması kolay ve çok lezzetli tarifimiz artık servise hazır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Diğer tariflerimize de göz atmayı unutmayın.